İsmim Hüseyin Sarı, Kahramanmaraşlıyım. Askeri personelim, uzman çavuşum. on üç Ağustos'ta kendi düğünüme giderken Diyarbakır Lice yolunda yol çevirmesi sonucu alındım. Yaklaşık dört buçuk aydır da esirim. Düğünüm yarım kaldı. Buradan öncelikle ailem, eşim, tüm sevdiklerim merak etmesin. Herhangi bir sağlık problemim yok. İyiyim. Ee, eşime de buradan bir şey söylemek istiyorum. Beklesin, inşallah yarım kalan düğünümüz tamamlanır. Ee, bir de dört beş gün sonra yeni yıl. Yeni yılın öncelikle Türkiye'ye ve tüm dünyaya barış, sağlık, huzur getirmesini dilerim. Yetkililerden de bize bir yardım etmesini dilerim.
Ben Sedat Sorgun, seksen beş, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Erzurumluyum. Van Fethi Cezaevinde jandarma er olarak görev yapıyorum. Cezaevi kurum.
Adım, soyadım Ümit Kıcır, Balıkesir doğumluyum. yirmi bir Eylül iki bin on altıda e, Çukurca Hakkari arasında P K K'nın yol kontrolünde esir alındım. Yani Çukurca İlçe Jandarma'da çalışıyorum. Oraya atanalı daha iki ay olmuştu. Yeni gelmiştim Çukurca'ya. Bizim için bir şeyler yapılmasını bekliyoruz. Siyasilerden, sivil toplum kuruluşlarından, devlet yetkililerinden artık yani bu kadar süre geçmiş. Bizim için bir şeyler yapılmasını bekliyoruz. İki sene de olacak bizim için. Bekliyoruz yetkililerden. Burada yapacağımız başka bir şey yok. Biz elimizden geleni
Adım Süleyman Sungur, Siirt bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Bingöl'de askerim, erim. Lice'de yol kontrolünden P K K, şeyden, P K K tarafından alındım. üç senedir tutuk, tutukluyum. Kimseden haberim yok, annemden, babamdan. Bir de C H P, M H P olsun, AK Parti olsun, H D P olsun, Hüda olsun, İYİ Parti olsunlardan bir şeyler bekliyoruz. üç senedir annemizden uzakız. üç, üç bayramdır, dört bayramdır geçiyor annemizi. Annemizden haberimiz yok, ailemizden haberimiz yok.
Ben Semih Özbey, yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. Malatya doğumluyum. on yedi Eylül iki bin on beş tarihinde Malatya'ya izne giderken Tunceli yolunda alındım. Yani bize yardımcı olabilecek herkesten yardım bekliyorum. üç yıldır Buradayım. Yani bizim için çabaladı, çabalanıyor mu veya bir çaba var mı? Kim ne çaba gösteriyor bunu bilmiyorum. Ama kimin elinden ne geliyorsa onu yapmasını bekliyorum. İnsan Hakları Derneği olsun, diğer sivil toplum veya siyasi kuruluşlar olsun, yapabilecekleri ne varsa yapmalarını bekliyorum. Ya kesinlikle hani bizim için bir mücadele etsinler.
Erzurum doğumluyum. Askerlik görevimi Van F Tipi cezaevinde doksan beşe bir olarak yaptım. Ağustos'un on ikisinde izine çıktım. Yoldayken ailemle birlikte on üç Ağustos iki bin on beşte P K K'nın yol kontrolünde esir alındım. O tarihten bu tarihe üç Haziran iki bin on sekiz bugünün tarihi. Bu tarihe kadar buradayım. Şimdilik pek bir sağlık problemimiz yok, iyiyiz. Ama e,